Evet değerli dostlar, bu videomuzda da Ziraat Bankası mobil bankacılıktan Sım kart bloke kaldırma işlemleri nasıl yapılır sizlere bu adımları göstermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Ziraat mobil bankacılığına giriş yaparak mobil bankacılığa giriş yaptık ve gördüğünüz üzere sağ altta diğer işlemler menüsü mevcut değerli dostlar. Diğer işlemler sekmesine girerek işlemlere devam edeceğiz. Diğer işlemler sekmesine girdikten sonra değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere telefon sim kart işlemleri sekmesi burada mevcut. Yeni geldiği söyleniyor. Bu sekmeye girdikten sonra gördüğünüz üzere en üst kısımda sim kart bloke kaldırma seçeneği mevcut. Buraya sim kart bloke kaldırma seçeneğine dokunduktan sonra adımları izlemeye devam edeceğiz. Bizden kimlik numaramızı girmemizi ve ardından da güvenlik kodunu girerek devam sekmesine tıklamamızı istiyor. Buraya doğru bir şekilde kimlik numaramızı giriyoruz ve daha sonra da bu kodu yan tarafa girip devam tuşuna basacağız. Evet, kimlik numaramızı girdik ve kodu girdik. Devam tuşuna bastığımızda bizim banka üzerinde ya da mobil bankacılık üzerinde telefon numaramızın sim kart bloke işlemi olmadığı için bize şu anda ekranda görünen bildirimi verdi. Telefon numaranız üzerinde herhangi bir sim kart blokesi bulunmamaktadır diyor değerli dostlar. Sizin sim kartınızda bloke varsa eğer bu adımları izleyerek blokenizi kaldırabilirsiniz. Bankada bizim de hattımız, numaramız blokeye düştüğünde bu videoyu tekrar çekebiliriz. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Artık Ziraat Mobil Bankacılık üzerinden de sim kart bloke kaldırma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz değerli dostlar.